Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çizim yapacağız. Çocuklar için çizim. Biliyorum tabii ki. Ben niye çocuk oyunu oynuyorum ya? Ay tablet kırıldı ya. Tablet kırıldı. Hadi birazcık çizim yapalım, oynayalım. Eğlenelim ya biraz. Yukarı aşağı kalkalım. Yukarı aşağı yukarı. Aman. Ay Allah. Lama lama lama. Kafam gitti. Ne girmiyor? Şuraya girsem. Anneciğim. Anne. Anneciğim. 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 Anne. Anne. Görebilir misin? Görebilirim. Den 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 den. Girmiyor. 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 O zaman matematik yapalım. Değil mi? Pratik matematik. Oynayalım ya. Oynayalım. <laughs> Toplama çıkarma mı oynasak? Tek toplama mı oynayayım yoksa? Allah Allah, düşünemedim vallahi. Vallahi düşünemedim. Bak. Tabletin ekranının altı niye böyle boka döndü? Lan kardeşim. Ya ben niye Mobizen'den video çıkınca böyle oluyor? Tablet açılmadı. Hay Allah'ım. Ya bu nasıl internet? Şöyle girelim. 7. 16 tane. 6, 22. Arkadaşlar birinci seviyeler kolay oluyor. Gördüğünüz gibi. 31. Tabii ki 11. Benim matematiğim güzeldir. Ah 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 güzeldir. Son iki soru. 17 tane 16 tabii ki de 33. Tabii ki de 17. Tamam, ikinci seviye hazır mısınız? Geçtik. Abicim böyle bir şey mi? Bunu bilmeyeceğim mi? İkinci seviyeyi biraz zor yapsaydılar. Bunlar kolay. Zor lazım. Çıkarma verebilir mi? 30 tabii ki de bunu kim bilebilir ya? 31 nerede mi? Ha. 13.
23. Ya orada vallahi şaşacak, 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 şaşacak. Tabii ki de bir. Kandırmak için yapmayayım. Bak sizi vallahi dövürüm bu. Üçün. Aa, abo. Ay rezil olduk ya. Eksi 50. 42. Eksi 27. Eksi 35. Eksi 55. Hayır, kafam karıştı. 56'ydı. Kafam karıştı. Ya kafam karıştı ya. Öf. Böyle bir şey mi? Ya kafam karıştı ya. Ya beni bulamadım valla. Bir yanlış soru. 85 puan aldık. Oha. 34. Eksi 28. Tabii ki de 94. Vallahi iyi yani. 120. 38. Vallahi fikirleşmeden 69. 75. 39. 35. Eksi 75. Eksi 101 yaptım. Ya son iki soru biraz dayanıydım yani. Vallahi ağzıma geleni basıyorum vallahi. Ne bulduysam basıyorum. Ne görüyorumsa. Oğlum direkt 5 soruyu yanlış yaptım. Direkt. Abi ben bunu nasıl yapayım? Abi ben Bursa'dan geldim. Aa, mezun oldum. Bastım. Hangisi düştüyse düştü. Neyse. Oo. Hadi ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kıt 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 yumurtam ya. Senin. 57, 67, 111 mi? Evet. Artı 59 artı 57 25. Hayır ya. Abi çok zor. 49 46 35. Öf. Geçemem ki ben bunu. Vurma yapacağım. Ya o ne bu ne? Evet. 56 9. Nerede 9? 2 tane 2 4 15. Şöyle 16 10. 20 8 9 53 45 72. Evet. Yanlış soru mu? Ha pardon, yanlış soru yapmıştım. 7. seviyeyi. 8 6 10 3 14. O. Son soruyu bilemedim. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Ben bunları nasıl yaptım arkadaşlar, bu resimleri, Krom dinozoru, bunu nasıl yaptım? İlk ekrana basılı tutuyorsunuz. Widgetler diye bir şey var. Google'dan seçebilirsiniz. E-postadan, galeriden, YouTube'dan, müzikten, saattan, hepsinden getirebilirsiniz. Yani istediğiniz kimi arkadaşlar. Ve neyse ki bitirdik videomuzu. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da yapın, paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın, bay bay. Ya resim çekelim bir tane girse. Evet.
Evet, evet açılıyor. Yaşa, yaşa, yaşa. Bir tur Clash Royale oynayalım. <laughs> Yerim kalmadı. Tamam. Krom Dinozor'u bir tur oynuyorum. Tamam. Bir tur ama arkadaşlar. Sonra neyse diğer video Krom Dinozor oynuyoruz. Woohoo! Evet açılıyor. Oynamak için dokunun. Evet. 805 yaptım ben bunu. Ne oluyor lan? Ben bunu saymıyorum yalnız bakmadım. Çünkü konuşuyordum. Ne oluyor? Atladım. Oynuyoruz. Oynayalım. Size göre bir oynuyoruz. Abi donuyor ama. Biraz donuyor. Çok oyunum var. Yani 5 tane oyunla çok donuyor. Çünkü o kadar yer tutan oyunlar yükledim ki. 1 GB'a çıkıyor yani. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Bay bay abi. Bay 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 bay.